Günaydın. Tekrardan herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız aslında iyiyim ee, ama dün talihsiz bir olay yaşandı. Maydanoz'un sevgilisi Çakıl maalesef kaçtı arkadaşlar. Ben tam e, aldım elime, arkadaşıma veriyordum ki Çakıl'ı eve götürecekti artık. E, o sırada biz ikimiz de yani unutmuşuz. Balkonun kapısı benim açıktı. Mutfakta veriyordum böyle tam kuşu. O yüzden arkadaşıma verirken birdenbire elimizden uçup gitti. E, hatta birinci kezinde yakalandı. Yani birincisinde bulundu. Balkonun orada tam e, bir teyzemiz vardı. Alıyordu böyle eline. Tekrar uçtu ve kaçtı. Yani sizlere de böyle bir durum güncellemesi yapmak istedim. Çok üzüldük gerçekten. Çok güzel konuşuyordu. Maydanoz o gittikten sonra böyle bağırmaya falan başladı. Resmen hissetti. Ama yapacak bir şey yok, artık gitti yani. Hani bu sonuçta kedi köpek olsa peşinden koşup belki bulabilirdik ama kuşu gerçekten bulması çok zor ya. Hani rengi de böyle çakılın biraz taş rengiydi. Hani tam çakıl rengiydi. O yüzden bulamadık. Arkadaşım da çok üzüldü, çok ağladı. Artık yapacağımız bir şey yok. İnşallah yenisini alırız. Ee, ama başka bir kuş da istemiyorum diyor haliyle. Ben de maydanoza bir şey olsa ya da gitse başka bir kuşa tekrardan alışabilir miyim bilmiyorum. Ee, böyle arkadaşlar. Bir de üstüne bir akrabam vefat etti. Gerçekten çok canımdan e, sevdiğim bir insandı. Ona da çok üzüldüm. Allah rahmet eylesin. Gani gani rahmet eylesin. Yani dün böyle üzücü olaylar yaşadım. Kötü bir gün geçirdim dün. Gerçekten çok kötüydü. Şöyle bir gidip e, manavdan yaprak almak istiyorum. Bugün canım sarma yapmak istiyor. Sarma yapacağım. Uzun zamandır sarma yememiştik. E, yaprak bakacağım. Bir de BİM'e e, yatak örtüleri geliyordu. Onlardan bakacağım. Gittim marketleri ve manavı alan talan edip geldim arkadaşlar. Şu e, yatak örtüsünden aldım. Çok hoşuma gitti bu benim. Böyle bir de çift taraflı kullanılıyormuş. E, kumaşı da böyle pamuklu, güzel. Uzun zamandır böyle bir yatak örtüsü almak istiyordum. Hani günlük hemen yıkayıp kuru, kuruyup serebileceğiniz bir yatak örtüsü. Tek e, sıkıntısı yastık kılıfları yok ama pazarlar açıldığı zaman Bostanlı Pazarı var bizim burada. Sosyete pazarı olarak geçiyor. Orada görmüştüm. E, şöyle Ranforce e, yastık kılıfları satılıyordu. Onlardan da aldım mı bu iş tamamdır. E, bu tarafı böyle arkadaşlar mürdüm renginde. Yani şöyle koyu bir renk. E, içi de şöyle hafif böyle açık pembe gibi. Yani şöyle çift taraflı kullanılması benim hoşuma gitti. Bence e, bu fiyata da BİM güzel şeyler getiriyor. Hani altmış T L'ye aldım bunu. Bence gayet güzeldi. Daha sonra BİM'den bir de şunu aldım arkadaşlar. Canım o kadar çok bayram çikolatası çekiyor ki anlatamam size. Bakın şunu aldım. Bayram bu sene biliyorsunuz ki evlerimizde geçiriyoruz. Geçen sene de öyle olmuştu. O yüzden oturup Samet'le bol bol çikolatalarımızdan yeriz diye böyle çikolata aldım. Ee, hatta fişim de burada dedim. E, olmazsa ya da eşim beğenmezse değiştireceğim dedim. Fişimi de buraya koymuşum böyle. Ee, bir, bir tane ekmeğimiz var.
Şöyle iki tane su aldım BİM'den yine. BİM'den aldıklarım bu kadardı. Manavdan da Allah'tan yaprak buldum arkadaşlar. Şöyle yarım kilo yaprak aldım. Bugün sarma yapacağım. Bugün o şekilde yeriz diye düşündüm. Şöyle birazcık domates aldım. Yine biraz elma aldım. Çünkü evde çok fazla kalıyor, fazla alındığı zaman çürüyor. Samet meyve sevmiyor. Ben de aklıma gelecek ki soyacağım. Anca o şekilde olduğu için e, ben de az az alıyorum böyle. iki üç tane alıyorum, yetiyor. Biraz da salatalık aldım. Alışverişim bu kadardı arkadaşlar. O zaman birazdan sizinle birlikte sarma sarmaya geçelim. Ben yapraklarımı haşlayayım. Arkadaşlar ben sarma işlemime başladım. Ta ki e, kayınvalidemle konuşuyordum. O yüzden vlogu açamadım sizlere. Şimdi bayağı sardım. Gördüğünüz gibi kalem gibi sarıyorum yani. Dedim ki sizlere de bir merhaba diyeyim. E, iftara da az bir zaman kaldı. Sinek girmiş içeriye. O kadar sinir oldum ki şu anda. Sarmama devam ediyorum yani. Şimdi sarmalarımı bitirdim arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldu. iki üç sıra falan oldu. Bu bize yeter zaten. Şimdi üzerine hemen tereyağımı koyacağım. Suyumu da ısıttım, kaynattım yani. Biraz da tuz ekliyorum. Şunu deneyeceğim mecburen. Şöyle şunu bastırıyorum. Bir de benim böyle sarma taşım var arkadaşlar. Bu temiz bir taş yani. Sadece sarmada kullanıyorum. Bunu da böyle koyuyorum. Sıcak suyumu da ilave edip pişmeye bırakacağım artık sarmalarımı. Benim sarmalarım hazır. Kapattım. Bu şekilde oldular. Tadı da inşallah güzeldir. Bir de fırına böyle kabak ve patates attım baharatlı. Of, duman oldu. Hemen kapatayım. Ee, yemeklerim tamam. Sadece çorba yapacağım. Samet de şu an balkon perdesinin kornişi bozulmuştu. Yeni korniş aldık e, geçen gün. Onu şimdi yapacak. Yani tekrardan yine yeni korniş takıp artık biliyorsunuz yaz gelince bizim burada durulmuyor yani. Gündüz çok aşırı sıcak oluyor. O yüzden yine perdemizi takacağız buraya. Ee, eski korniş zaten bayağı kötüydü değil mi aşkım? Çok kırıktı yani. O yüzden şimdi inşallah.
Kırık bir de şey, perde onun üzerinde iyi ilerlemiyor yani.
Heh. Aynen ilerlemiyor. Ben deli oluyordum geçen sene. Artık dedim ben bunu kullanmayacağım. Bu sene yeni korniş aldık. Allah'tan da bulduk yani. Şimdi onu yapacağız bak.
Şimdi biz yemeklerimizi yedik, kahvemizi de içtik, kendimize geldik arkadaşlar. Ben de e, perdeyi çıkarmışken dedim ki Samet'e en azından bazanın altını düzenleyeyim dedim. Çünkü yarın gündüz olduğunda bizim baza birazcık böyle kırıldı gibi oldu alt kısmı. O yüzden Samet diyor ki ben yokken elleme diyor. Hani kafana falan düşer Allah korusun. O yüzden Samet evdeyken hazırda perdeyi çıkarmışken ben de bazanı açık bıraktı, bıraktırdım Samet'e. Şu an açık baza. Ben de iki üç gündür e, battaniyeleri yıkıyorum arkadaşlar. Battaniyeleri, yorganları yıkadım. Artık onları kaldıracağım bazanın altına çünkü çok yer kaplıyor. En azından küçük dolap açılmış olur. Biliyorsunuz benim küçük odada dolabım var. E, or- oraya koyuyorum normalde ama kalın battaniyeler oldukça yer kaplıyor. O yüzden yazın e, rahat ediyorum yani bazanın altına koyuyorum. Ay şimdi böyle bazayı kaldırınca gelinliğim falan burada benim böyle bakın. Bakın burada gelinliğim, nişanlığım falan duruyor arkadaşlar. Böyle her şeyim burada duruyor benim. Bazalı olması büyük avantaj ama şu e, şuradan da görmüş olduğunuz gibi zor tutuyor yatağı. Yani düşecek, kırılacak gibi geliyor bana. O yüzden çok korkuyorum düşmesin diye. E, şu da benim e, aslında şu gelin yatak örtüm. Yani bu bayağı böyle gelinlik gibi tarzı olanlardan. Ben e, bu takımı da böyle Karaca'dan almıştım. Toplam e, hepsi böyle hepsi bir aradaydı. Evet, bazamın altını bitirdim arkadaşlar. Şimdi sıra geldi bu dolabı düzenlemeye. Ve buraya da girişmişken gerçekten böyle hani e, ayakkabıları falan kaldıracağım. Yani botları, her şeyi kaldıracağım. Çünkü dışarıda küçücük bir ayakkabılığım var. Orada da şu an hep botlar duruyor. Artık bu saatten sonra bot giyeceğimizi düşünmüyorum. Yani çok sıcak çünkü. Zaten bizim eve daha Nisan'da yaz geliyor arkadaşlar. Ben baharı hiç görmüyorum ki, yaşamıyorum baharı yani. Ki e, yorumlardan da görüyorsunuzdur. İzmir'de yaşayan arkadaşlar da var takip eden. Onlar da e, diyorlar zaten İzmir'de direkt yaz geliyor. Her neyse ben çok lafı uzatmak istemiyorum. Şimdi bu taraf daha böyle büyük dolabın. Siz şu an görmüyorsunuz ama şöyle size çamaşırlığıma yerleştirdim. Yer de yok. <laughs> Yani çamaşır, bunu yerleştirebileceğim tripodumu. Şu kısım daha büyük. O yüzden ayakkabıları böyle kutu kutu halinde oraya koyacağım. Hatta giymeyeceğim ayakkabılar varsa onları da ayıracağım. Ee, işte Samet benim attırtmıyor arkadaşlar. Ben bana kalsa şimdiye kadar hani birisine veririm ya da atarım. Kullanmayacağım ayakkabıları, kıyafetleri de o şekilde yapıyorum. Samet çok zor atıyor yani. Belki bunu daha önce sizlerle bahsetmişimdir. Ya böyle yapamıyor yani. İstifçi mi artık bilmiyorum. Ben tam tersine her şeyi böyle kullanmayacağım bir şey bulunmasını istemiyorum. Neyse yine çenem düştü. Ben bir an önce başlayayım. Nevresimleri toparlayacağım. Onları bu tarafa alacağım. Tabii bunları sileceğim, yerleştireceğim güzelce. Süpürgemi yapacağım dolabımın içine. Ondan sonra kafam rahat, ben rahat, siz rahat. Ee, büyük dolaba da yarın gireceğim inşallah. Kaç gündür dolaba gireceğim, giremiyorum yani. Bir an önce ben başlayayım o zaman.
Ay arkadaşlar o kadar çok yoruldum ki işlerim bitti. Ee, şimdi odayı süpürecektim ama saat bayağı geç oldu. Saat sanırım on buçuk falan yani. O yüzden dedim ki bu saatte süpürmeyeyim. Çünkü ben <laughs> saatin farkına varamıyorum çalıştığım zamanlarda. Dolaplarımın içi bitti, sildim, yerleştirdim. Çiçek gibi tertemiz oldu. Dediğim gibi süpürgeyi de böyle ortada bıraktım. Burada da biraz çamaşırlarım var. Onlar da yarın artık kuruduğu zaman e, koyarım. Artık bugün benden paso, ben gidiyorum, dondurmamı yiyorum, klimalı ortama gidiyorum arkadaşlar. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. İkinci mi, üçüncü mü bilmiyorum. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bugün görmüş olduğunuz gibi banyomu temizledim. Daha doğrusu siz fazla görmediniz ama ben banyoyu komple yine yıkadım. Ee, en sonunda kendimi banyoya attım. Duşumu aldım, çıktım. Çok sıcak bir hava var yine gerçekten. Vantilatörü açtım. Ee, bugün de kargolarımı bekliyorum. Kargolarım gelecekti. Artık videoyu size sonlandıracağım ama sonlandıramıyorum. Hani artık e, gelmişken onları da açarım. Onları da gösteririm. Öyle kapatırım diye videoyu bekletiyorum yani. E, dün de bir şey yapmadım zaten. Bugün de başka bir şey yapmadım. Bir evi süpürdüm. Ee, onun dışında banyoyu yıkadım. Balkonu yıkadım. Başka hiçbir şey yapmadım. Şimdi yoruldum, böyle oturdum buraya. Ee, böyle. Bakalım ne yapacağız. Kargo beklediğimiz için çıkamıyoruz da evden. Aslında suyumuz falan yok yani. Su almaya gitmemiz lazım. Başka ne alacaktık aşkım biz? İçecek falan alacaktık.
İçecek falan alacağız ya, ben çok bugün yine böyle soğuk böyle şeyler istiyorum.
Aynen.
Ayran mayran istiyorum ama limonata.
Soğuk böyle meyve suları falan iyi güzel oluyor yani.
Limonata.
Limonata evet. Gerçekten güzel oluyor. Aşkım su mu?
Susadım.
Akşama bir tane mas kaldı. Saat kaç? beşe yirmi beş var. Arkadaşlar marketlere gittik. Kargoyu beklerken biliyorsunuz sizlere yaz, söylemiştim, yazmıştım diyorum. Kargoyu git, beklerken markete gidelim dedik. Hadi eksiklerimizi alalım. Birçok markete giremedik. Onu önünde böyle resmen kuyruk vardı. Biz de başka markete gittik. Yani birkaç bir şey toparlayıp hemen çıktık, geldik. Ve ben tam marketteyken ne oldu biliyor musunuz? Trendyol beni aradı. Kargonuzu getirdik diye. Ben de komşuma bıraktırttım. Sağ olsun Hülya almış. Şimdi size onları da göstereceğim. Onları beraber açarız. Marketten aldıklarımı da göstereyim. Şöyle biraz biber aldım. Tatlı biber. Çok hoşuma gitti bunlar. Böyle güzel geldi gözüme. Biraz taze fasulye aldım. Şöyle bir tane marul aldım. Canım kısır istiyor. Bakalım ne zaman yapacaksam artık kısırı da.
Şöyle biraz da havuç aldım. Kaymaklı yoğurt aldım. üç tane domates almışım. Aşkım çok komiksin. Çok bakayım çoraplarına. <laughs>
Çıkartıyorum ya.
Şöyle biraz zeytin aldık arkadaşlar. Ve bir de mantı aldık. Akşama yemekte mantı var. Hii, süper. Hemen dolaba atayım bunları. Şöyle cipslerden aldık. Şöyle dörtlü. Küçük ama güzel. Bir tane Lipton Ice Tea aldık. Çünkü çok sıcak. Akşama artık bu içeceklerin hepsini içer miyiz bilmiyorum aşkım.
Ben şey içerim ya. Limonata.
Limonata.
Ama bana çiğ köfte almadın.
Samet'in isteği üzerine limonata.
Sen dedin ki çiğ köfte alacağız dedin. Ayran aldırdın bana, bana almadın.
Ben aldım ya bir tane çiğ köfte.
Ben?
Ben bitiremiyorum ki onu zaten. Yar-, yarı yarıya çiğ köfte aldık bir de. Onu bölüşürüz arkadaşlar.
E sen
Bir de ayran aldık. Şu örgü peyniri dayanamadım görünce. Bunu aldım. Fiyatı böyle indirimdeydi yani, indirimlerdeydi. Aç bitir aldık. Çiğ köfte aldım bir tane Komagene'den. Zaten ben çok bitiremiyorum. Yarısını yiyebiliyorum yani. Az acılı alıyorum. Onda da yarısını yiyebiliyorum. Samet diyor ki niye bana almadın? Çünkü yarısı kalıyor yani, bölüşürüz dedim ben de o yüzden. Bir de kolonyam bitmişti. Bime ge-, gelirken de Bime uğradık. Şöyle kolonya aldık. Bim'den sahur için tepsi böreği aldık. Bunu seviyoruz böyle, arada bir güzel oluyor. En çok da kargolarımı merak ediyorum. O zaman sizinle birlikte açalım. Aşkım sen de görmek istiyor musun?
tişört aldın değil mi sen?
Tişört aldım. Üç tane tişört söylemiştim. İki tanesi geldi bugün. Herhalde bir tanesi yetişemedi aşkım.
Olabilir.
Ona üzüldüm ya. Hepsi bir anda gelsin istiyordum ben de. Bakalım göründüğü gibi miymiş? Şu faturası. Ay inşallah bu en sevdiğim favori olandır. Hii, gerçekten şu favorim arkadaşlar. Kozmos. Buna bayıldım. Hmm, en çok beğendiğim tişört buydu arkadaşlar yani içlerinde. Bakın şöyle. Bunu large söyledim ben. Ee, dedim böyle salaş olsun. Zaten yüksek bel pantolonlarımla da olur. Birazcık boyu kısaymış ama güzel aşkım yani, beğendim.
Bakayım. Kozmos mu?
Kosmos.
Çok kısaymış ya.
Bu en beğendiğim. Ama zaten ben, e, benim biliyorsun ki yüksek bel pantolonlarım var ya.
Öyle değil, görme ama onu bak şöyle göreceksin. Göbeği açık mı?
O, o pantolon buraya kadar geliyor ama.
Ne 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 ya.
<laughs> No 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 no. Artık denerim ama beğeneceğimi düşünüyorum.
Kayıp bir alışveriş.
Kayıp değil aşkım. Bir de şuna bakalım, bu hangisi acaba? Büyük ihtimal bu lila olan.
Şey aşkım şu tepsi böyle ne atayım buzluğa?
Ha evet, onu buzluğa.
Ya da buzdolabına mı?
Aa, lila olan gelmemiş.
Mekili gelmiş.
Evet, şöyle mikili gelmiş.
Bir gece vakti.
Bu Kosmos, Kosmos yalnız. Bu Kosmos e, Trendyol Milan'ın ürünüydü sanırım. Bu da Defacto'nun mu? Koton'un ürünüydü. Pardon, Koton'un. Bir tane de lila söylemiştim. Adax'ın ürünüydü. O da gelmemiş. Artık onu geldiğinde gösteririm. Bakalım bu nasılmış. Aa güzel. Bunun boyu birazcık daha güzelmiş. Şöyle Mickey'li tişörtüm yoktu hiç. Güzel, hoşuma gitti. Aa bir de simli buraları.
Ver bakayım boyunu. No no no.
Oh no. Oh no. No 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 no.
No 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 no. Kolonya içiyorum şu an.
Güzel güzel. Beğendim. Bunu da beğendim. O kosmosu üstümde merak ediyorum ama nasıl olacak.
Kolonya güzelmiş.
Aşkım oruçluyken kolonya sürülmez. Alışverişimiz bu kadar.
Bunları atayım dolaba.
Samet aradan çıksın. Ben de sizlere veda edeyim. Artık bu video yeterince uzadı. Aslında ben yazlıklara girişeceğim. Yani büyük dolaba girişecektim. Onu da size çekerdim ama e, o artık bir sonraki vlogda olsun. Çünkü bu vlogu yetiştiremeyeceğim. E, bu vlogu başlatalı birkaç gün oldu. Bir türlü bitiremiyorum. O yüzden bir an önce burada kapatalım ve yeni vloguma başlayayım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda yeniden görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
İki.